Evet dostum, piyasanın nabzına hoş geldin. Bugün 3 Ağustos Pazar. Şöyle bir güzel bir yayın olsun diliyorum. İyi yaşa hayatım. Şöyle yılan bir BMW ile açılış yapıyoruz. 420 çok sevdiğim bir seridir bu arada da bunlar bu kadar pahalı mıymış lan? Güzel. Ama 4 milyon maalesef bayağı bir şeyler varmış. 1 milyon 800'lük ekstra aksesuar varmış. Tüm ürünler orijinalmiş. Yani güzeldir ama bana gelmedi. 4 milyon bu arabaya çok. Çıkıyoruz 4.20'den. Bakalım başka ne var. Bugün de biraz internet kötü. Niğde Merkez Ballı Köyü'nden 26 dönüm bir satılık arsamız var. Sadece bir fotoğraf paylaşmışlar. Erkan Bey paylaşmış. Burada numarası da var. Neymiş bu? Köy merkezine yakın elektrik su bağlantısı var. Güzel. 1000 adet ceviz, elma, kayısı, kiraz, vişne ağacı var. Kadastral yola yakın diyor. Bakın cephesi yokmuş. Bu çok sıkıntı. Su sorunu yok. Bahçe satılık. Metresi 420 liraya geliyor. Bence açık konuşmak gerekirse Niğde'nin bir köyü için biraz pahalı ama tabi parayı bulmuş Niğdeli hurdacılar alabilir diye düşünüyorum. 11 milyon. Çok para. Gelelim Bilecik Yeni Pazar. Biraz daha yakınlardayız. 3 dönüm yer 4,5 milyon. Yeni Pazar'da Yiğitan. Ya bu Bilecik bu kadar da pahalı bir yer değildi sanki ya dostum. Konteyner ev, prefabrik ev, bungalov ev koyulabilir diyor. Yani zaten bunu her yere yazıyorlar artık. Buna çok kanmayın. Mesire yolu üzerinde resmi yola cephesi var. Kadastro ölçümü yapılmış. 10 yıllık bakımlı ceviz ağacı var diyor. Yeni Pazar şehir merkezine bakın, Bilecik'e de değil. Bilecik'in bir ilçesi olan Yeni Pazar'a 3 kilometre diyor. Bursa'ya, Kocaeli'ne 2 saat, İstanbul'a 3 saat diyor. Çok para dostum, yapmayın ya. Bu kadar da hani ne diyeyim bilemiyorum yani. Çok para. Bakalım Yeni Pazar'da emsal yerlere de. Yeni Pazar'a ne olmuş böyle yani? Bilecik'i ne ara bu kadar patlattılar? Çok değil, 3-5 sene önce 5-10 liraya yerler vardı Bilecik'te ya. Ucuzdu yani gerçekten. İstanbul'a en yakın ve en ucuz yer denebilirdi Bilecik'e. Yani Balıkesir'den dahi ucuzdu. Sındırgı'dan mındırgıdan bile ucuzdu yani neredeyse. Bakalım burada başka ne var? Evet. Ekskavatör. Kepçe, Hyundai. 5750 saat. Nedim abi paranın namına koymuşsun abi.
30 tonaj diyor. 2022 Haziran'da 3 senede güzel para. Toprak yarma ve şev düzenleme işlerinde çalışmış, yorulmamış bir makine. Yani sanki 5750 saatte bir tık yorulmuş olabilir. Ama tabii çok daha fazlasını yapanlar da var satılıklardan. Lapseki'de bir yer bulduk. Çardak'ta. Bakalım nasılmış. Ya Çanakkale'de gözümüzün önünde uçtu yani. Fiyatlar resmen İstanbul'la kapışır hale geldi. Metresi 18 bin liradan Çardak beldesinde. Yani gerçi bayağı yakınmış denize ama önü kapanmaz, %30 3 katı imar varmış. Yani %30 dediği 510 deseniz 3'te biri 170 metrekare taban alanından inşaat yapabilirsiniz diye iddia ediyor. Eyvah eyvah Geyikli Emlak pardon. Mustafa Topçuoğlu abimiz. Bakın burada da güven veriyor. Fotoğrafını da koymuş yani adam delikanlı gibi. Bakalım şurada bir kurdelalı sahibinden Sümeyye'ye hediyelik bir BMW i5 varmış. 8.882.750 TL. Erkut Bey. Yani bu 750 falan biraz sanki zorlama olmuş be Erkut abi. Ayıp yani 750'yi de yazmak. Neden satıyorsunuz derseniz boyumdan ötürü aracı değiştireceğim. Boyum 1.89 yoksa 10 numara araba. Ya kardeşim ne dertler var yemin ediyorum var ya. Adam 1.90 değil diye mi üzülüyor yoksa BMW i5'e sığmıyor diye mi üzülüyor bilemedim. Sitedeki tek bir aylık 2025 model full kuaförlü olan araç diyor. Yani çok ilginç bir ilana denk geldim hakikaten. Wallbox duvar tipi şarj bilmem ne 750 1750 euro diyor, bir şey diyor. Anahtar koruma diyor. Daha düşük kilometre yok diyor. Falan filan. 600 beygirmiş. 820 tork. 0 100'ü 3,5 saniye. Yani ilginç bir araba. Şaka makinesi gibi yani ama 1.89'sanız Erkut abi tavsiye etmiyor bunu size. M60 X-Drive'mış. Yani yılan gibi araba ama araba mı tartışılır. Yani benim gözümde bunlar tekerlekli bisiklet. Pardon, tekerlekli bilgisayar. Bisiklet beni andı. Birazdan da bir bisiklet bakalım. Bisiklet bakmayalı da çok oldu. Serdivan. Bakın Serdivan böyle ismi biraz şey gibi geliyor sanki. Çok böyle köy yeriymiş gibi bir ismi var. Ya da bana öyle bir his uyandırıyor ama Sakarya'nın Etileri gibi bir yermiş anladığım kadarıyla Sakaryalıların söylediğine göre, ki fiyatlardan da belli yani 27 milyona bugün İstanbul'da da güzel bir villa alma şansınız var yani.
Kapatıyoruz. 27 milyona Serdivan'da oturmak istemiyorum arkadaşım maalesef. Başka Kia Sportage gelmiş bakalım. Vitrin ilanlara bakalım. Satılık 403 dönüm diyor. Severim. Büyük yer severim. Özellikle böyle koy falan kapalı tek ada bütün ada tek parseldeyse falan çok hoşuma gider arkadaşlar. Bakalım bakalım tüm vitrin ilanlarına bakalım. Aksaray Organize Sanayi bölgesinde tapulu 10.000 metre açık alan, 3000 metre kapalı alan. Yani bu tarz yerlerin de avantajı şu oluyor. İşçilik maliyetleri nispeten düşük ve teşvikler olabiliyor. Şimdi Aksaray'ın nezdinde bilmiyorum tam detayları ama sıfır fabrika binası 55 milyon diyor. Yani şimdi 55 milyon da güzel para ama burada sağlam bir üretimle birkaç ayda bile bunu çıkarabilecek sistemler var yani. Kazanan kazanıyor. Kia Sportage 2023 hibrit diyor. 2 milyon. Onur Bey satıyor bunu da. 111 tramer çıkıyormuş. Geç. 403 dönüm özel ağaçlandırma ceviz bahçesi. Bakın çok acayip bir ilana denk geldik. Metrekare fiyatı da 92 TL sadece. Ziraat Bankası tarım kredisine uygun faizsiz finansman, resmi tahsisli özel ağaçlandırma. 8500 adet Chandler diyor. Ya bu Chandler'lar bizim bu memlekette o kadar da tutmadı bildiğim kadarıyla. 49 yıl artı 49 yıl olmak üzere 98 yıl kullanım hakkı. 2110 yılına kadar. Elektrik, damlama sulama, 2 adet su havuzu. Toplamda 2500 ton. Su kuyusu varmış. Kumsala ve denize birkaç dakikalık mesafede 2000 metrekareye kadar yapılaşma hakkı. Kütük ev, taş ev, tiny house gibi hayallerinizi gerçekleştirebilirsiniz diyor. Yıllık kira yok. Haciz uygulanamaz. Oo bakın bu çok yani işin biraz ilginç kısmıymış. Haciz uygulanamaması iyiymiş aslında. Ya mülkiyetsizliğe doğru gidiyoruz. 110 ya 100 yıl kullanım hakkı falan bayağı güzel özellik. Toprak yapısı ceviz için mükemmel, don riski olmayan diyor. 4 yıldır bakım yapılmamış. Bazı ağaçlar kurumuş olabilir. İlk dikim 8500. Ama tabii dikimde belli ki kusurlar olmuş yani. Biraz güncelleme lazım. Bölgede tapulu tarla fiyatları metrekare başına en düşük 800 lira civarında olup tapu imkanı sağlandığında sadece arazinin bedelinin en az 322 milyon olması söz konusudur diyor. Proje alanında uzman mühendise kurdurulmuş ancak kendisinin pandemi döneminde vefat etmesinin ardından arazi sahipsiz kalmış ve bakım yapılamamıştır diyor. Allah rahmet eylesin. Pandemide sıkıntıya sokulan abilerimizden veya ablalarımızdan bir tanesi herhalde. Ortalama 150 TL kilogram ile yıllık 19,5 milyon 48,7 milyon gelir imkanı. Tabi bunlar hani kağıt üstünde. İyi bir bakımla 130 ila 325 ton diyor.
37 milyon. Ya aslında 37 milyona gerçekten alınabilecek bir yer ya. Muhtemelen cennet gibi bir yer de yani anladığım kadarıyla burası. Bakalım. Arabaları çekme dayı ya. Böyle mandam herhalde mandam bizim oluyor. Yani şu drone çekimlerini de niye beceremiyorlar? Tam anlayamadım. Ceviz bahçesi. Bakın güzel yer hakikaten. 37 milyona. Şöyle 37 milyona en azından iki nesli kurtarmış olursunuz. Yani böyle bir yere sahipseniz 2110 yılına kadar. Bakın burada yazıyor. Çok da bir Allah kaza bela vermedikçe, sağlık sıhhat verdikçe başka bir şeye ihtiyacınız olmaz. Hani hayatı easy moduna alabilirsiniz. Yani benim 2110 yılına kadar burasının kullanım hakkı direkt bende olsa, haciz edilemeyen bir durumsa bir de bu. Yani benden hiçbir türlü alınamıyorsa 2110'a kadar benden veya benim mirasçımdan alınamıyorsa gerçekten mantıklı bir yatırım ki nakit pazarlıkla da 30'a inilir gibime geliyor. Bakalım, bakalım, bakalım. Bunların bir kısmına baktık zaten. Burada tecrübeli matematik öğretmeninden özel ders 1500 lira diyor. İyi para kanka. Güzel para yani. Şöyle arkadan bir ufak müzik gider mi? Eğer hoşunuza gitmezse yorumlarda yazarsınız. Ya eskiden daha ilginç vitrin ilanları oluyordu açıkçası.
Fedai cembiyeleri Cenk kaldı, surlarında kahpe uyuyakaldı. Suretim şarap misali, eskidikçe değeri arttı. Serserim serim, giyotin altı kalbimde. Senede kaç kez birisi idam aldı. Şaibelerim şairimdi, şakacı mecburi sıfattı. Rıhtımlarından gemiler kalktı, yolcular ağırladı.
Balıkesir 10 dönüm.
Revanlarım güneştim, bir ara yağmur kendi deryalarımda kendimi zorla
Bigadiç. Güzel yer Bigadiç. Fena fiyat değil yani. Metrekare fiyatına bakıyorum arkadaşlar.
Düşlerin spazmı var, stagflasyon önlemiydi.
Genelde En
Sözümü kesme girişiminde bulunan herkese radikal argolar.
fiyat performansını anlayabileceğiniz yer metrekare fiyatıdır.
Söyle ne zaman bitti aşka dair tangolar. Her işte bir racon var. Haydi egoma sponsor ol.
Güzel.
Ecem'le ecele giderim.
Güzel arasın diyor abi.
Rabbenama bir hiç uğru ters edim Bir dilekti vurgun oldu.
Kadastral yolu var.
Vodka Red Bull ciğere doldu.
Gayet güzel, kilometre diyor.
Sagopa nadir sarhoş oldu.
Çatak Mahallesi.
Cemre geç de olsa düştü. Kelimelerde kelimelere ve kertelerime münzeviydim. Dünyevi senaryolarda rap denen Münasebetsiz küfrü bastım, Yaktım, 6 senedir aklındayım.
Güzel. Yani güzel bir yaşam alanı kurulabilir. Ben bakın şöyle söyleyeyim. 750'ye aldığınızı düşünüyorum yani
Çekemedim yok farkındayım. Rapim trucksın, sen real değilsin.
Biraz daha da güzellik yapacağını ümit ediyorum açıkçası.
Yazdıklarına sadık olamadın. Söyle kaç eşlisin? Muaf bıraktım seni ve kitlelerini.
Buraya bir o kadar da para harcanırsa eğer, kadastral yolun cephesi var değil mi?
Sarfiyatlarım fiyatsız. Anonim oldu haykırışlarım. Az önce doğdum.
Yolu var diyor, evet.
Halatım 27 boğum.
%5'ine yapı izni var. Yani bir 750 öyle harcasanız 1,5 milyona 10 dönüm bir alana yerleşip İyi kötü yani kimisi ev olarak görmez belki 30-40 metrekareyi ama iki konteynerlık ev dahi yapabilirsiniz 750 bin liraya.
Sele gitti Ağustos'um. Vasiyet etmek istedim şarkılarımı kızıma. Hep sonunda Kendimi vurdum, şarjörü doldurdum. Az önce doğdum, halatım 27 boğum. Sele gitti Ağustos'um.
80-80 160 bin lira konteynerlar yer.
Vasiyet etmek istedim şarkılarımı kızıma.
Çıplak halini söylüyorum.
Hep sonunda kendimi vurdum, şarjörü doldurdum.
Hep konteyner için konuşuyorum. Yani hadi bir 360 da siz yiyin içine dışına yalıtımına.
Koştuğum bu yolda yarımı sonladım ve kocaman adama döndüm. Sanma çok telaşlıyım, durgunum biraz, solgunum yüzüm, bitkinim ufaklık sen de gel peşimden ama çok çalış, duvarda yazmaz her kural.
500, 600, hadi ben yine 750 diyorum yani. Havuz yapmaya bile para kalır diye düşünüyorum. 1,5 milyona burada güzel bir çiftlik başlansa
Yumruk yersin yılma kalk dayan, bu abi yerle çok sevişti.
mantıklı yani.
Düşmek hiç ayıp değil, kalkmasını bil ve acele et şu gözyaşını sil.
İnsanın hayattan ne beklediğiyle alakalı biraz daha. Huracan da alabilirsiniz 2,5 milyona.
Sagopa idol oldu bak dedim babam, ben dayandım buraya kadar geldim 27 adım.
Ya hayat bu yani. Her an her şey olabilir.
Takma kendimden can sıkıntım önceden beridir bir ölüm takıntım.
Benzinliymiş, otomatikmiş. Çok kakar bu evladım ya.
Bunu da yüzüme vurmasınlar, sade evde yüzüm asık, dışarıda sempatik takıldım.
42,5 milyon, 2020.
Az önce doğdum, halatım 27 boğum.
Ya bakın bu da oyuncak işte, hakikaten oyuncak yani. Tehlikeli bir oyuncak ama.
Sele gitti Ağustos'um. Vasiyet etmek istedim şarkılarımı kızıma.
Tehlikeli bir oyuncak.
Hep sonunda kendimi vurdum, şarjörü doldurdum.
Hermann Maier marka piyano. Bu zannedersem en bilindik böyle hani markalardan bir tanesiydi. Yabancı gelmedi bana.
Az önce doğdum, halatım 27 boğum.
2003'te yapılmış, çok kullanışlı, hasar görmemiş.
Sele gitti Ağustos'um.
Müzik severlere ideal.
Vasiyet etmek istedim şarkılarımı kızıma.
İsteyene fiyat düşürülür yazmış.
Hep sonunda kendimi vurdum, şarjörü doldurdum.
Ya böyle piyano çok zengin işi falan görünüyor ama şimdi 40 milyon, pardon 40 bin liraya koymuş Doğa Hanım ya da Bey. 40 bin lira pazarlık da yaparım demiş. 35 desek hadi. 35 bin liraya evinizde 2 metre 3 metrekare bir alanınız varsa eğer muazzam bir olay. 35 bin liraya gerçekten orta halli bir bilgisayar dahi alamıyorsunuz. Biraz da tercih meselesi yani. Evet. Çadır. Alev yürümez çadır. Çok severim bakın. Çadırlar özel ilgi alanım. Neden bilmiyorum yani. Şöyle Korkuteli'nde bir bağ evi varmış. Bursa'da 10 milyon. Ya Kestel çok ilginç bir yer oldu hakikaten ya. Bakın burada muhtemelen Arap bekleyen bir Yalova villa sahibi var veya emlakçısı. Evet, 7x14 şantiye, depo, yemekhane, yatakhane, alev yürümezliği 66 bin lira. Yani mantıklı. Bunlardan da mantarhane yapılıyor bakın. Mantar için çok mantıklı ya. Bunu biraz da böyle gömdüğünüzü düşünün. Şu kısımdan biraz toprak altına ayar çekebilseniz, hani yalıtım manasında söylüyorum. Çok güzel mantar yetiştirilir bunda. 98 metrekare. Beton ya da sıkılaştırılmış toprağa koyulabilir diyor. Korkuteli'nde, Korkuteli 2600 metrekare alan varmış. Ev güzel bir eve benziyor ama elektrik suyu ne durumda bilemedim. Elektrik, güneş paneli, suda su deposu varmış. Ana elektrik dibindedir. Ev fena değil ama Su taşımaysa sıkıntı. Evet. Bursa Kestel Kayacık'ta. Bu arada zeytini nasıl Gemlik'te olur? Orhan Gazi'de olur hadi bilemedin ama Kestel'de nasıl olur bilemiyorum. 100 adet zeytin ağacı, sulama mevcuttur. Komşu parsel yoktur diyor. Ya bakın, komşu parsel olmaması bence iyi bir şey olabilir. Bir arazi olup 10.126 metrekare diyor. 10 milyon diyor. Yani çok para be Yusuf. Vallahi çok para kardeşim sanki ya. Bilmiyorum hani. Çok da Kestel'den yer baktığım söylenemez ama. Yalova Merkez Kadıköy'de. 48,5 milyon. Çok güzel bir villaymış. Evet. Ümit Bey hakikaten güzel bir villa ama 48,5 milyona da yani dünyanın her yerinde zaten güzel bir villa alabiliyoruz. Öyle de bir şey var yani. 610 metrekare diyor alanına. Çok para. Bakalım bakalım bakalım. Şöyle 1,5 milyona piç kasa diye tabir edeceğim. Edilen mi diyeyim yani veya sadece ben mi ediyorum bilmiyorum ama. Bakın bir kepçe daha var. Bu biraz daha eski. 2008'miş. A3 Cabrio. Benzinli 223 binde. Güzel araba. Ama tabii bir ekspertiz ister. 1.4 yani 150 beygir falan ama kasko değeri neymiş bakalım. 1.1 milyonmuş. 800 bin kredi çıkıyormuş. Alana hayırlı olsun şimdiden. Çalışma saati gördüğünüz gibi 1111. Ümit Bey bunu bizle paylaşmak istememiş. Detaylar için iletişime geçin demiş. Cat 330 2 milyon. Yani 2 milyona bir kepçe alıp kullanabildiğiniz takdirde rahat rahat geçinirsiniz diye düşünüyorum. Yani belki o pat diye zengin olamazsınız ama aç da kalmazsınız yani hiçbir türlü. Bakalım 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 neler varmış. Mağaza özel. Ya bakın bilgisayar ben çok bakmam yani. Yalan olmasın. Bilgisayar çok ekstra anladığım bir şey değil. Dragos Ryzen 5 7632 GB DDR. Bakın 32 GB iyi, bunu biliyorum. Benim ilk bilgisayarım 512 MB'tı. 2006'da almıştık. DDR5. DDR3'e kadar biliyorum yani, yalan olmasın. 1 TB. Bu da 80 GB mı? 160 GB mıydı neydi ilk bilgisayarım? Gigalight.
Yeni bir şarkı gelsin mi arkadan?
Acımasızca geçip giden zamandan geriye kalan sadece yalnızlıklarımız.
Geriye kalan sadece yalnızlıklarımız. Evet, 19 dakikayı geride bırakmışız. Benim favori aramalarıma ne gelmiş bakalım. 12 dönümlük aramama bir bakalım. Pick-up aramam vardı, ona bakalım. Bungalov araması vardı, ona bir bakalım. Ne durumda?
Yaşlanan bir gün bugün. Bavulu topluyor ve son vedası tıpkı dün gibi. Köşeye çekilip ağlıyor. Bense yarına penceremden bakma gafletindeyim. Gözlerim dolu ve ellerim tutuklu yüzüme.
Çıkıyorum listeden.
Dudaklarım kilitli. Hoşça kal bugün.
Bakalım favori ilanlardan devam edelim.
Sen de yolcusun.
5-10 dakika daha, ondan sonra kapatırız herhalde.
Dünlerimde sorgusun ve 24'lük yorgunsun.
Yani beni sarıyor aslında ama izlemesi zor olur sizin için diye düşünüyorum.
Git de dinlen gidenlerle yarınım kapıda bekliyor ve son veda zamanı. Saçlarımda saklı kar beyaz ve gözlerimde hep telaş, panik, silik resimler ortasında bir küçük çocuktum, hep konuktu başka gün ve çok soğuktu her geçen dün.
Bakalım neler çıkmış. Satılık arsa ilanım varmış benim. Yani daha doğrusu favori arama. Ben buna nasıl diyeyim, ağ atmak diyorum. Bir nevi ağ atıyorum.
Tıpkı sen gibiydi giden o eski dünler, geçmişin karanlığında anılarımda onlar.
İşte düştükçe size bildirim geliyor falan. 12 milyonun altında
Bense bulamaz oldum onları. Hep selam gönderdim geride kalana, kanıtım yoktu yarına yolcularıma ağladım.
15 dönüm üzeri. Çöp arabası geldi şimdi de balkondayım.
Hiç misafir olmamıştı kimse, bunu ben anladım.
O yüzden sıkıntılı bir ses geliyor olabilir size.
Sonbaharda katil oldu rüzgarlar, öldü tüm yapraklar. Yağmur aldı gözyaşı ve rüzgar oldu ruhlar, estiler yavaşça. Sen misali ağlamıştı her dün usulca.
Gelelim arsaya.
Dudaklarım kilitli. Hoşça kal bugün. Sen de yolcusun, günlerimde sorgusun ve 24'lük yorgunsun.
Çok sevmedim. İznik.
Git de dinlen gidenlerle yarınım kapıda bekliyor ve son veda zamanı.
İznik severim.
Dudaklarım kilitli. Hoşça kal bugün. Sen de yolcusun, günlerimde sorgusun ve 24'lük yorgunsun.
Metrekare fiyatı 395 lira.
Git de dinlen gidenlerle yarınım kapıda bekliyor ve son veda zamanı.
Sarı Mahallesi.
Dudaklarım kilitli.
17 dönüm.
Hoşça kal bugün. Sen de yolcusun, dünlerimde sorgusun ve 24'lük yorgunsun. Git de dinlen gidenlerle yarınım kapıda bekliyor ve son veda zamanı.
Kayseri, Mayseri, belli değil.
Dudaklarım kilitli. Hoşça kal bugün. Sen de yolcusun, günlerimde sorgusun ve 24'lük yorgunsun. Git de dinlen gidenlerle yarınım kapıda bekliyor ve son veda zamanı.
Muğla. Muğla'dan çok baktım. Özellikle 2018-2022 arası çok arsa baktım Muğla'dan. O dönemler fiyatlar çok iyiydi. Yani 30-40 bin liraya bile ulan ne güzelmiş dediğim yerler vardı yani.
Acımasızca geçip giden zamandan geriye kalan sadece yalnızlıklarımız.
Yeah. Aynalarda buğulu yüzümü göremez oldum ve iyimserlik mateminde sarı gül tuttum.
Şimdi bakalım Yerkesik. Biraz tepelerdedir Yerkesik.
Hayallerim yok oldu, koyduğum yerde yoktu hiçbiri.
Menteşe üstü, evet.
Tek yabancı bendim evde ve bir yalancı mumdu.
Şöyle işte denize mesafesi.
Doğan güneş solan günümdü, talan sonuydu. Kalan resimdi bir vesikalık gülen çocuktum, yüzüme bakarak ağladım.
18 dönüm 10 milyon.
Yüzleşirken kendimle hıçkırıklarımla savaşır oldum, ertelendim yarına.
Çok para.
Reddedildim, gideni yolcu etti gözlerim ve gelene merhaba dedi bu kimsesiz dilim.
Ama 18 dönümde iş yapar bir rakam yani.
Ortalarda gezinen oldu dilenci ellerim.
Hayır olsun, kapım çaldı.
Bu son demiydi son, bari son.
Bir dahaki yayında görüşmek üzere.